Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Survival'a başlıyorum. Kendim oynayacağım. Şimdi şöyle diyeyim. Şöyle bir ayarlara bakacağım. Koordinatlar görünür, tamam. Sonsuz tamam. Başlangıç. Bonus sandık olsun. Ve olmasın, hiç gerek yok. Yani falan filan oluştur diyelim hadi. Ya survival yapmak istedim çünkü çok sıkıldım. Hani video da çekmiyorum. Bayağıdır video atmıyorum. Bundan dolayı survival bu birinci bölüm. İkinci bölüm istiyorsanız arkadaşlar bu video 50 görüntülenmeyi, bak bu video 50 görüntülenmeye geçtiğinde ve 5 like geldiğinde yeni bölümünü çekerim belki. Belki değil, çekerim arkadaşlar ama geleceğini düşünmüyorum. Ondan dolayı hedefi yüksek tuttum. Ana, 2 dakika X-ray oldu. Buranın altında zombi var. Baba, işte ne yapıyorsun? Bir şey diyeceğim, cidden adada mı doğdum? <laughs> Tamam. Bir şey diyeceğim, bir anda adada doğdum sandım. Abo, burası çok güzel lan. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Buranın ben koordinatlarını alacağım. Buranın koordinatlarını alayım. Bir şey diyeceğim, ben buranın koordinatlarını alacağım. Buraya geleceğim arkadaşlar. Bir dakika. 5288. Bir dakika. 5288 64 eksi 8 de değil mi? Buydu sanırım koordinat. Aynen arkadaşlar, ben buraya geleceğim çünkü burası bayağı iyiymiş. Koordinatı aldık, tamam. Hadi gidelim. Arkadaşlar Minecraft beta oynuyorum bu arada. Beta dedim ya, normal Minecraft tabii yani en son sürümünden oynuyorum. Ya normal Minecraft işte arkadaşlar, öyle diyeyim. Ya köy bulsam çok çok iyi olur ya. Oraya gideceğim ben bu arada. Oranın koordinatlarını alayım. Aldım oranın koordinatlarını. Oraya gideceğim arkadaşlar. Gerçekten orada orası bayağı iyi. Ya arkadaşlar ışınlansam bir şey olmaz herhalde. Yani çok da önemli değil bence. Yani. Ya burada köy bulamam ki. Burada ne köyü ya? Ne köyü hocam ya? Öyle birisi yok hocam ya. Ne köyü ya? Burada köy bulayım. Her gün video atacağım. Tam şaka yaptım. <laughs> Arkadaşlar her gün video atamam. Hatta her hafta da atamayabilirim. Hani boş olduğum zamanlar video çekiyorum. Yani genellikle de boş olmadığım için yani son video çok çekemiyorum. Kusura bakmayın yani. Zaten çok beni takip eden olmadığından dolayı pek kusura bakmayacağınızı düşünüyorum da. Kusura bakmayın, şunları bir öldüreceğim ama ben sizi öldüremem. Bana bir çalışma masası yaparsan, sonra bu çalışma masasını alırsam, sonra bu çalışma masasını alıp buradan odun yapıp, buradan bir çubuk yapıp, buradan bir kılıç yaparsam sizi öldürebilirim. Huh, nefesim bitti. Sonra bir tane de kazma yapsak güzel olur, tamam. İnek beyler, kurban vakti. Oha, bayağı verdi. Et, et, et yiyeceğim. Oraya da ışınlanıp biraz, orada bayağı demir var. Oha, tek yedi lan. Ama daha önce vurmuştum ben yine çünkü. İnek kardeş gel buraya. Oğlum inek uçtu lan. Uçtum, şahitlerim var dedi ya resmen. Bir dakika. Oğlum bayağı inek varmış ha. Aa, lama da var. Hadi gidelim. Burada işim bitti ama acıkmaya başlıyorum. Tamam, seni de keseyim. Tamam. Oo, bot yapabilirim. Ya var ya, şu şeyi bulduğum anda ilk yapmak istediğim şey bot oluyor nedense. Neden yani, çok saçma. Buradan biraz taş kasalım. Çünkü taş kasmam lazım. Taş kasalım çünkü taş kasmam lazım arkadaşlar. Çok mantıklı. Şöyle ya, şöyle yapmaya çok üşeniyorum ama. Ya mecbur yapacağım. Tam bayağı kastım şimdi. Çünkü bir fırın yapacağım. Sonra deriden bir bot yapayım. Bot yapasım var çünkü. Yapmak istedim arkadaşlar. Size ne yani? Yapamaz mıyım? Yasak mı bot yapmak? Of, şöyle giyeyim, ayaklarım üşümesin. İyice saçmaladım ya. Biraz daha lazım. Bir tane daha lazım. Nasıl lan? Oğlum taş kazma için bir tane çubuğum mu eksik cidden? Mantıklı. Sopa yapmak için iki tane oduna mı ya senin ben.
Ya hepsiyle çubuk yaptım. Artık yapamıyorsam ne diyeyim ya. Oğlum benim... Ya hocam oyun bozuk. Şimdi ben niye iki tane yapabiliyorum. İki tane yapabiliyorum ama yapamıyorum diye gözüküyor. Ya oğlum oyunu bozduk ya. Üf. Bir tane ver. İki tane yapıyorum yanlışlıkla zaten. Şuradan bir çıkalım. Sonra bu crafting table alacağım ama sonra yine nasıl çıkacağım? Bilmiyorum. Altı odun koyarım ben de. O kömürü alırım. Kömürü alırım. O bayağı. Ya abi şu kömürü her aldığımda bir sürü kömür çıkıyor. Bitmiyor abi. Biz burayı var ya bayağı kömür çıkacak oğlum buradan. Neyse ben hadi gidiyorum ya. Çok kömür kasmayacağım. Çünkü uğraşmayacağım. <laughs> Uğraşmak istemiyorum. Ya bir şey diyeceğim. Bir tane de taş kılıç yapacağım ama ondan önce şuradan bir çıkalım da. Ya şuradan bir çıkayım. Taş kılıcı yaparız. Yeter ki bir çıkayım. Hı. Çıktım sonunda ya. Tamam. Sonunda yeryüzünü gördüm. Oo, bayağı buz var lan orada. Bir dakika, o buzlu yerlere gideceğim. Karaya çok yakınlar zaten. Girdi ve tamam. Tövbe yarabbim. Şimdi şurada şey yazdı ya ondan. Şimdi bunlar pişe dursun. Aa, domuz. Üzgünüm, ben seni öldüremem. Çünkü ben Müslümanım. O yüzden siktir git buradan. Seni öldürmeyeceğim. Çünkü ben Müslümanım. Uf, dediğim gibi arkadaşlar 50 like geldiğinde, yani 50 like, ha 50 like diyorum. Ya hatta bak 10 like, bak arkadaşlar bu videoya 10 like 50 görüntülenme istiyorum. 10 like 50 görüntülenme ben. Tavuk falan keseceğim. Ben domuz kesmek istemiyorum arkadaşlar. Günah yani. Oyunda olsa bile hoşuma gitmiyor nedense. Uf, hadi kardeşim hadi. Çok uzun sürdü. Bu adaya gidip ne yapacağım? Orada kutup ayısı vardır. Kutup ayısı saldırısına öleceğim ya. Neyse kaşınıyorum bugün. Bugün çok kaşınıyorum. Hadi kardeşim piş artık ya. Ha ben kendime taş kılıç yapacaktım da. Benim crafting table'ım nerede? Ha burada, tamam. Şöyle ver şuradan. Şöyle bir bana bir taş kılıç alayım ben. Ha balta. Ya gerçekten balta yapmak için bir taşım mı eksik ya? Harika ya. Cidden var ya, harika ya. Mükemmel ya. Bir taş hocam ya. Bir taşın şeyini mi yapıyoruz ya? Neyse. Aldım, bir taşını da aldım. Al neredesin? Neredesin? Heh, evet. Ay bu değildi.
Hayır, baltamı da ver ya. Siz şu taraf köşede durun. Siz de buraya doğru gelin. Ha bu arada ben mobilden oynuyorum. Yani anlamışsınızdır artık yani. Eğer dikkatli izliyorsanız mobilden oynadım, çok belli oluyor şimdi. Şurada piş hadi, piş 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 piş, çabuk piş kardeşim, çabuk piş. Tamam pişti. Şöyle alayım, teşekkürler. Fırın seni de alalım. Hadi gidelim. İşim var. İşim var, gücüm var. Ya domuz kardeş gider misin? Neyse. Abi domuzları kesmek istiyorum çünkü açım. Çünkü açım. Domuz. Ama kesmeyeceğim. Olmaz. Hani oyunda bile yapasım yok. Gerçekten cidden yapasım yok. Hadi gidelim. Ya biz iyi miyiz? Abi. Ha çok hızlı kırılıyormuş bunlar. Abi koşarken bile kırıyorum. Hızlı koşarken bile kırıyorum. Ne yapacağız ki biz? Ben niye geldim ki buraya? Burada hiçbir şey yok ki. Burada hiçbir şey yok ki. Sadece kar ve buz var. Burada bir şey yok ki. Kar ve buzdan ibaret. Yani kar ve buzdan ibaret arkadaşlar. Ya bir daha gelmeyeceğim. Lanet olsun buraya. Tövbe tövbe ya. Sinirim bozuldu ya. Ben niye geldim buraya? Boşuna acıktım ya. Neyse gidelim. O şu yüzme efekti çok güzel oluyor ya. Şu oyunun çok en sevdiğim özelliklerinden birisi. Çok güzel yüzüyor adam. Ya inek var mı ya? Çok acıktım.
İnek mi?
Arkadaşlar ben videoyu şimdi bitireyim. Dediğim gibi çok istemiyorum. Az önce söyledim, unuttum. Ha, Instagram hesabım da sağ üstte çıkmıştır umarım. Hani koyduysam, uğraştıysam çıkmıştır da. Görüşmek üzere de. Şimdi ben bu videoyu kapattığımda burada nasıl hayatta kalacağım onu merak ediyorum. Videoyu kapattıktan sonra Minecraft'ı kapatacağım ama. Arkadaşlar ben en iyisi şey yapayım. Time set D yapayım. Sabah yapayım da çünkü olmayacak böyle ya. Zombi kardeş bir saniye. Aa üstüne zombi binmiş lan. Ana. Ana. Kaç kaç. Aa hayır. Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin olur musun? Tamam tamam. Ya bir dakika bir dakika. Konuşacağız. Şimdi ben bir sabah yapayım da sıçtınız oğlum. Sabah yapacağım ama göreceğiniz.
Kardeşim. Ha tamam. Hemen hemen sabah yapmam lazım. Saat. Time set. Lan yanlış yazdım. Ya yanlış yazdım. Ağzına tüküreyim, yanlış yazdım. Öleceğim. Öleceğim ya. Bir saniye arkadaşlar ya. Öleceğiniz tam. Ya bunlar beni ne zaman bırakacak? Allah'ım ya. Öleceğim öleceğim ya. Yeter artık, bıktım ömrümden, bıktım hayatımdan, bezdim ya. Abo bunlar kaynıyor burada. Kaynar su gibi kaynıyor. Tamam, bunlar beni öldürene kadar ben sabah yaparım. Gündüz. Ha tamam, sıçtınız şimdi. Şimdi sıçtınız. Tamam. Sakin olun. Tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın yani. Bu videoya 10 like 50 görüntülenme 100, bak hem 10 like hem de 100 görüntülenme geçtiğinde yenisini atacağım. Kardeşim ölüyorsun ölüyorsun ha. Tamam, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye. Bye bye. Sizi seviyorum.